Karnım deli gibi acıktı. Kimse benimle hamburger yemeye gelmiyor. Ha? Nereye girdim ben ya? Aa, burası da neresi? Hey, kimse var mı? Sanırım çukura düştüm. Yardım edin, yardım edin. Kimse var mı? Of ya, kimse beni duymuyor. Karnım da deli gibi aç. Ne güzel de hamburger yiyecektim. Ne yapsam ki? Şurada bari birkaç tane elmas var. Bari onları kırayım. Belki birazcık daha fazla param olur. Evet, işte elmasları topluyorum. Vay be, gerçekten param çoğalıyor. Evet, böylelikle madenden biraz elmas toplayıp daha fazla hamburger yiyebilirim. Hop, şöyle yukarılara doğru gidelim. Ha? Kır beni mi? <gasps> Bu da ne böyle? Bir sürü elmas. Vay be, tabii ki de seve seve kırarım seni. Hop, şurayı şöyle kırdık mı? Vay vay vay. Bu ne böyle? Gizli bir şey buldum burada. Bakalım. Ha? <gasps> Bu gerçek mi? Bu gerçek olamaz. Hayır hayır hayır. Nasıl ya? Ben bir rüyada mıyım? Rüyada mıyım arkadaşlar? Burada mısınız? Yorumlara buradaysanız bir yazar mısınız? İnanmıyorum. Dur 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 dur. Ne? Altın mı? <gasps> Elmas. Sınırsız elmas, sınırsız para, 100 dolar ve sınırsız altın mı? Nasıl ya? Gözlerime inanamıyorum. Tamam, durun durun, sessiz olun. Sanırım hazineyi bulduk ve bunu kimsenin duymaması lazım. Sonuçta kimse benimle hamburger yemeye gelmemişti. Ben de şimdi tek başıma bu elmasları alıp bir sürü sınırsız hamburger yiyebilirim. Kendime araba alabilirim, ev yapabilirim, ev alabilirim. Vay be, zengin oldum. O zaman sandıklarım burada kalsın. Birazcık altınları toplayıp hemen gidelim. İlk önce kendime çok güzel bir araba alacağım. Sonrasında çok güzel bir ev alacağım. Hadi birlikte gidelim. Hop, şöyle tırmana tırmana çıkalım buradan. Vay be. Gerçekten inanamıyorum bir sürü elmas bulduğuma. Hemencik şuraya kapamam lazım. Burayı kimsenin görmemesi lazım. Şunu şuraya koyalım bakalım, burada dursun. Şuradan birkaç tane blok toplayacağım. Sonrasında orayı kapatacağım. Hop, tamam. Bakayım şöyle şuradan birkaç tane daha blok alayım. Hop. Evet. Bu kadar yeterli olur gibi. İnşallah kimse burayı fark etmez. Tamamdır. Şimdi gidelim de arabamı alalım. Vay be, zengin olduğuma inanamıyorum. Şimdi gidip araba galerisindeki arabalara bakıp onlardan birini alacağım.
Zengin mi olduk ne? Zengin mi olduk? Allah! Valla zengin olmuşuz, araba bakacağız.
Ne diyorsun ya? Sus kız bebek Sonic, millet duyacak. Gel şuraya, zengin falan olmadık. Rüyaydı sadece.
Ne? Nasıl yani? Zengin falan değil miyiz biz şu anda? Hani bakayım göster o zaman.
Ne göstereyim ya? Bir şey yok ki göstereyim.
Yani gerçek değil miydi bunlar?
Sen beni mi dinliyorsun ağaçların arkasından? Çok ayıp gerçekten. Git bakalım.
Tamam ya tamam, zaten benim işlerim vardı. Zengin olmadıysak gidiyorum.
Aa, zengin olmadık diye hemen işine gelmedi diye hemen gitti. Neyse, iyi oldu gitti. Öğrenmesin kimse. Kız bebek Sonic öğrenirse kesin herkes Hazinenin yerini öğrenir. O yüzden kimseye söylemek yok. Hadi bakalım şimdi arabamızı alalım. Kolay gelsin. Ben araba almak istiyorum da.
Merhaba, hoş geldiniz. Tabii ki de böyle sizi galerimize götüreyim. Araçlarımız ön tarafta.
Hemen bakalım. Sanırım yeni araçlar gelmiş. Oh, bu ne be böyle turbolu. Uf, şuna bakın. AMG mi bu? Uy, bu ne be böyle? Uf, çok iyi duruyor ha. Bu neymiş? Ferrari. Vay be. Oo, şu Mercedes'e bakın. Biraz nostaljik. Çok havalı durmuyorlar mı? <gasps> Uf, buna var ya Kerem komiser bayılır bayılır. Ne de hava atarım ha ona. Ama şu Ferrari amma iyiymiş. Hem de yarış arabası gibi baksanıza. Ne yapsam ki acaba? Şu formül aracına benzer Ferrari'yi mi alsam? Yoksa şu beyazı mı alsam? Beyaz değilmiş ha, ACR. Vay be, ben bu beyazı almak istiyorum. Son kararım.
Emin misiniz? Çünkü o beyaz aralarında neredeyse en pahalısı olan.
Evet evet, ne kadardı?
300 milyon.
300 milyon mu?
Evet, 300 milyon efendim. Özel üretim.
Özel üretim. İyi tamam, alıyorum. Buyurun şöyle önden ödememi yapayım ben size. Şöyle hemen ne kadar ödeme istiyorsanız önden hepsini verebilirim. Buyurun işte size bir sürü altın, bir sürü hem de. Bu altınlar bence zaten 300 milyon yapıyor olabilir. Alın bakalım işte bir sürü altın. Hatta fazla kalıyorsa üstü kalabilir, hiç sorun değil.
Oo, efendim daha önce yani bu kadar nakit veren olmamıştı. Buyurun hemen benzininizi doldurup anahtarınızı veriyorum. İşlemlerinizi bitiriyorum. Adınızı, soyadınızı, kimlik numaranızı.
Tamam, ben size onları vereceğim. Sadece şu arabayla şu an bir tur atmak istiyorum. Doldu mu benzin, doldu mu?
Bir saniye efendim. Hemen benzinini dolduruyorum.
Ay be, şu arabaya bakın arkadaşlar. Çok güzel bir arabam oluyor. Vallahi zengin oldum, zengin. Çok iyi oldu. Hadi hadi, doldu mu?
Tamamdır efendim. Kontrollerini yaptım. Buyurun anahtarını alıp gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Şimdi arabayı çalıştıralım bakalım. Oo, şuna bakın. Var ya kesin çok hızlı bu araba. Oy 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 oy. Gerçekten amma hızlıymış. Vay be vay be. Bu ne be böyle? Huhu huhu. Bakın bakın. Ohuhu. Nasıl kaya kaya gidiyor ha. Vın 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 vın. Açılın yoldan. Berca geliyor. Huhu. Vay be, arabamı şuraya şöyle çekeyim. Şurada dursun. Uf, çok havalı değil mi ya? Baksanıza arkadaşlar, yan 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 gidiyor araba. Oo, oo, o kadar hızlı ki yan yan gidiyor valla. Şöyle şuraya düzgün bir şekilde park edersem. Evet, işte oldu bu iş. Tamamdır. Kapımı da şöyle kapatayım da. Ha, tamam. Şöyle kilitlendi de zaten otomatik olarak. Of, ne de yakıştı değil mi ha?
Şimdi evimi yenileyeceğim. Evi yenileyebilmek için de şuradan ilk önce bir girelim. Hemencik birkaç tane daha para, altın, elmas, maden her şeyi alacağım. Bu kadar elmas şimdilik yeter. Bir sürü elmas aldım. Şimdi gideceğim büyücüden iksir alacağım. O iksirle de game mode'a geçeceğim ve evimi istediğim gibi yapabileceğim. Kız bebek Sonic, senin ne işin var burada?
He, bu nesi neresi?
Ya maden. Hayır girme, sakın girme. Böcekler var.
He, böcek mi? Kaç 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 kaç.
Oh tamam. Süper oldu bu. Kaç kaç çabuk, böcekler var. Çabuk çık şuradan.
Aa, ya böcek böcek böcekleri hiç sevmem böcekleri. Ben sevmem, çıkarın beni buradan.
Ya çık çık hadi hadi, böcekler gelecek birazdan. Çıkmazsan böcekler gelip bizi yiyecek. Hop şöyle çıkalım bakalım. Hop çık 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 çabuk çabuk. Çabuk çık çabuk. Açsana şurayı kız bebek Sonic, ben çıkamıyorum.
Tamam tamam gel ben şimdi senden çıkartacağım. Böcekler yiyemeyecek bizi. Kapat kapat çabuk, böcekler yiyemesin. Betonla falan kapatalım burayı.
Evet evet kapat, ne varsa kapat burayı. Hah, sakın girme. Bir sürü örümcek varmış ya. Madene gireyim dedim de al sana da vereyim birkaç tane.
He? Elmas mı? Oo vay be. Yeniyor mu bu?
Elmas elmas harca diye verdim. Niye yiyorsun?
<laughs> Ne bileyim ya. Tamam tamam. Hadi çok sağ ol. Birazcık da varsa verebilirsin de görüşürüz.
<laughs> Bu ne ya burada? Aa ne güzel arabaymış bu böyle.
Vay be bu neydi? Berca abla baksana, senin evin önüne çekmişler bunu.
Kurcalamasana milletin arabasını kız bebek Sonic, kızacaklar.
Tamam tamam ellemiyorum. Vay be ne güzelmiş bu böyle be.
Hadi hadi görüşürüz. Benim de işlerim var zaten. Şimdi hemen büyücüye gidelim. Büyücüden kendime iksir alacağım. Hadi çabuk koşun bakalım. Sizler de o sırada like atıp kanalıma abone olur musunuz? Şimdi büyücüden aldığım iksirle evimizi baştan aşağı dizeceğiz. Vay be, zengin olduk sonunda. Büyücü, büyücü, büyücü. Büyücü ben geldim. Büyücü, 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 büyücü. <laughs> Büyücü, büyücü. İksir istiyorum, iksir istiyorum.
Ay tatlım hoş geldin ya. Tamam tamam sakin ol, ne iksir istiyorsun?
Bir sürü iksir istiyorum büyücü. İstemediğin kadar para veririm bilirim sana. Bu sefer bak bütün borçlarımı da kapatıyorum. Al işte sana artık borcum da yok.
Ay bu ne kadar fazla bir para. Ay gözlerime inanamıyorum. Yoksa sen zengin mi oldun? Al bakalım. Hepsi bir arada iksir.
Hepsi bir arada derken ne yapacağım yani?
Game mod var, görünmezlik var. İstersen hız var, her şey var yani.
Ay çok teşekkürler büyücü. Yok yok. Aa bunlar sende kalsın. Hiç gerek yok. Sende kalsın, bende zaten bir sürü var, tamam mı? Bundan sonra param maram olmaz, hem bana para falan da istemezsin. Oley be. Şimdi iksiri üstüme attığım zaman game moda geçeceğim. Hazırsanız şurada köşede bir yerde atalım. Ya da eve geçip evde mi atsam, kimse görmese mi? Aynen aynen, eve gidelim de evde atalım. Şimdi buralarda birileri falan görür, kız bebek Sonic falan görür. Bu sefer hepten şüphelenir. Şöyle evime doğru gideyim de evimde atayım. Hah, hemen koş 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 koş. Evet şimdi bu iksir içmeliymiş bir de. Tamamdır. Hadi içiyorum o zaman.
Oh. Oy, ne oldu be? Aa, oy, oy, oy. Vay be! Baksanıza, game moda geçtim gerçekten de. Şimdi bu iksiri içtiğime göre artık her şeye sahip olabilirim. Acaba evime ne yapsam? Altından bir şeyler yapmak istiyorum. Mesela duvarlarımı altından yapayım. Sınırsız altınım var artık. Hatta üstüme de şöyle altın giysiler giyeyim. Şöyle altın, hatta paradan koltuk yapacağım kendime. Şöyle şapkamı da takayım. Şapkamı takayım, pantolonumu giyeyim, üstümü giyeyim, ayakkabılarımı giyeyim. Oo, şu zenginliğe bakın. Şimdi hemencik duvarlarımı da golda çevirmeye başlayacağım. Bakın bakın. Şimdi şuraları komple gold yapacağım. Altın yapacağım. <gasps> Vay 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 vay. Çok iyi oluyor. Bakar mısınız? Altından duvarlar. Ne oluyor orada? Ha? Aa, Aslı polis, kız bebek Sonic. Ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Eyvah! Yakalandık Aslı abla. Berca çabuk kapıya gel. Seninle bir şey konuşmamız gerek.
Ha? Eyvah, ne oldu ki? Paralarımı hemen bir yere mi saklasam? Neyse ya, bir şey yapamazlar. Şöyle şunları bir üstümden çıkartayım. Evet. <clears throat> Ne oldu kızlar? Niye geldiniz? Kapımı da kapayım da.
Berca bu kapıdaki araba senin mi? Ve de birkaç bir duyum aldım. Büyücüden bir sürü iksir alıp büyücüye bir sürü para vermişsin. Ve de araba almışsın. Ve de bir sürü param varmış. Evet Berca abla. Hani bana param yok diyordun?
Büyük Sonic, yoksa sen mi söyledin?
Aslında şey...
Sen var ya sana para vermedim diye yaptıysan. Kızlar tamam, size itiraf edeceğim. Ben bir hazine buldum.
He? Hazine mi? Nerede nerede?
Dur bir dur, sakin ol. Üçümüzün arasında kalacak, tamam mı?
Yalnız Berca bu resmi mi? Bu paranın kaynağı nereden geliyor tam olarak?
Paranın kaynağı maden gibi bir şey diyeyim yani.
Yoksa benim bugün giydiğim börümcek dediğin yerde mi?
Eyvah ya, evet orada. Ama bakın sakın kimseye söylemek yok, tamam mı?
Aa nasıl yani?
Evet gerçekten burada Aslı polis. Gel işte Aslı polis, bak burada.
Ay ben geldim zaten parayı duyunca. Bakalım gerçekten para var mıymış burada?
Evet burada gördüğünüz gibi sınırsız para var. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz.
O zaman hop ben bunu aldım bakalım.
Hey kız bebek Sonic, ben sana ne demiştim?
Ne demiştin? Bana ne? Artık benim.
Bak kız bebek Sonic, game moddayım, seni var ya seni gebertirim he.
He? Diamond mu? Ama ben
Dur bakalım. Bak sana söyledim. Hazineyi kaçırmak yok. Tamam mı? Üçümüzün arasında demiştim. Zaten görüyorsun sınırsız para var. İstediğimiz kadar oradan gidip alabiliriz.
Ama bunu niye eve taşımıyoruz ki? Aa bir durun artık ya. Böyle bir şey mi var? Bu para kimin belli bile değil. Bu yasal bir suç.
Aa, Aslı polis polisti ya. Adı üstünde doğru ya.
Ama Ayşe abla baksana. İstemediğin kadar zengin olacaksın. Hayır kızlar. Bu çok büyük bir suç. Sakın yapmayın bunu bana.
Hayır.
<laughs> Kız bebek Sonic, Aslı polis var ya, oradan çıkınca ne yapacak bize biliyorsun değil mi?
Olsun, biz de gideriz kaçarız buradan parayı.
Mantıklı. Tamam o zaman gel sen bunu al, ben de diğerini alayım. Sonra da buradan kaçıp gidelim. Gerçekten çok mantıklı. Hemen gidip diğer sandığı da alalım. Sonrasında arabamıza binip farklı bir köye kaçacağız. Hangisini alsam ki? Altın mı alsam elması mı? Altın alacağım tabii ki de. Hop şöyle altını kucakladım.
Ben de diğerini alayım, ikisini birlikte taşıyayım.
<laughs> İkisini birlikte nasıl taşıyacaksın sen o küçük boyunla ya?
Taşıyayım taşıyayım, şey yok Berca abla. Hadi arabamıza binip gidelim. Şu beyaz araba bizim mi?
Evet evet, beyazlı araba bizim. Gel sandıkları arkaya bagaja koyalım. Aa, ama galiba kötü bir haberim var. Bu arabanın bagajı yok. Var mı? Ha iyi tamam varmış. Kız bebek Sonic şu sandıkları bagaja koy. Ben de arabayı çalıştırayım.
Tamam Berca abla, koy onu.
Bakayım. Hop evet arabamız çalışıyor. Bakayım. Evet gitmeye hazırız. Koydun mu?
Koyalım. Bir saniye daha bekle lütfen.
Tamam bekliyorum. Koydun mu?
Bir dakika. Şu bir son bir tane daha kaldı.
Tamam onu da koy. Ve sonra da gaza basacağım. Kaç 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 kaç. Van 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 van.
Aa, Berca abla. Berca abla beni bırakma, sen var ya sen. Seni var ya polise şikayet edeceğim.
<laughs> Oley be, paralarımı aldım ve artık gidiyorum. Özgürüm. Kız bebek Sonic'ten de kurtuldum. Aslı polisten de. Bu süper oldu. Hadi bakalım şu paralarla gidelim de farklı insanların hiç beni bilmeyeceği bir yere kaçalım. Arabama bakın, arabama ne kadar havalı. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdi basıyoruz gaza ve burayı terk ediyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.